İskenderun Spor Kulüp Başkanı Hakan Bolat, Kulüp C E O'su Jan Olde Riekerink, Teknik Direktör Ümit Karan ile resmi sözleşme imzaladı. Kurduğu güçlü kadro ile tüm dikkatleri üzerine çeken Akdeniz temsilcisi İskenderun Spor'da Kulüp Başkanı Hakan Bolat, Kulüp C E O'su Jan Olde Riekerink ve Teknik Direktör Ümit Karan ile üçer yıllık resmi sözleşme imzaladı.
Hayırlı uğurlu olsun İskenderun.
Evet Ümit Hocam bu tarafa.
İskenderun Ramada Otel'de yapılan imza törenine katılan turuncu mavili taraftarlar Kulüp Başkanı Hakan Bolat'a, Jan Olde Riekerink'e ve Ümit Karan'a sevgi gösterilerinde bulundu. İmza törenine Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, Yönetim Kurulu üyeleri Deniz Ticaret Odası Başkanı Kemal Kutlu, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Ali Ferit Gündel, İskenderun Veteranlar Futbol Kulübü futbolcuları, İskenderun Spor Taraftarlar Derneği üyeleri, spor adamları katıldı.